Koronavirüs tedbirleri kapsamında getirilen sokağa çıkma kısıtlamasının başlamasıyla Konya'da da cadde ve meydanlar sessizliğe büründü.
73-35.
Konya'da 21'den itibaren vatandaşlar evlerine çekildi. Görevliler dışında kimsenin dışarıda olmadığı kentte yaya ve araç trafiği son derece azaldı. Güvenlik güçleri Mevlana Meydanı, Alaaddin Bulvarı gibi ana cadde ve meydanlarda uygulama yaptı. Kısıtlama saatlerinde dışarıda olan vatandaşların tek tek kontrolleri yapıldı. Kısıtlamadan muaf olanların haricinde mazeretsiz dışarı çıkanlara ceza uygulandı.
Şu an bayağı 500 efendim, daha önce kayyumdan şikayetçi olmuş konuyla ilgili.
İçişleri Bakanlığı, valiliklere gönderdiği sokağa çıkma kısıtlamaları konulu genelge kapsamında yeni bir karar alınıncaya kadar hafta içi saat 21 ila 5, hafta sonu Cuma 21'den pazartesi 5'e kadar sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak.
Olumsuz biz gerekli uyarılarımızı yaptık, normal dönüyoruz.